Şimdi ben normalde PKXD'ye girmiştim arkadaşlar. Bu arada efekt çok güzel, değil mi? Arkadaşlar, sesim kısık olduğu için efekt kullandım. Özür dilerim. Ben böyle PKXD'de böyle geziniyordum. Geziniyordum, geziniyordum. Sonra şey çıkarıp arcade'e girecektim. Burada turboyu falan açtım. Sonra hacker diye bir kişi bana mesaj attı. He he he, ben hacker'ım. Öyle şeyler attı. Ben de hani normal olmak için böyle şeyler attım. Nasıl benim numaramı bulmuş diye. Sonra böyle hesabına böyle bir şey girdiğinde de zaten böyle bir şey çıkıyordu. Sonra ekran paylaştığım için bütün şifrelerini biliyorum. E yazdım burada. Biliyorsa söylesin bana. Adı Elif GPF şifresi E. Burada çok garip bir şey yazıyor. Jack bence. Ne er? Neden böyle bir şey yazdım? Sonra burada siliyor. Sonra şimdi gene şey yapacak. Ne E'si yazacak. Ne E'si. Bunu ben de biliyorum diyeceğim. Çünkü yani ben de biliyorum. Evet. Böyle şeyler attım. Bay bay.